okuyorum. O yüzden
Good morning, Providence Oaks. We're starting the day as we always do, with a P.O. positive
bugün kaç tane bırakacağız?
or pet peeve, followed by the weather.
Hepsi yakın ama. Allah.
P.O. positive or pet peeve? Dale, what's it gonna be?
Sağ mı ilerisi mi?
It's a positive all the way, Jack. I went to Moe's Diner yesterday, and I don't think I've ever had blueberry pie that tasted so good.
Burada bir yerde var mı hiç? Ve biz sabahın köründe başladık herhalde işe.
Thank you much, Dale. That makes me want to get a piece right now.
Kargomuzun markası da şeymiş. Aras Kargo.
But the weather's first.
Açkapıyı kardeşim.
We'll start off sunny with a few clouds later today.
Of, az önce şuradan dümdüz gidebilirmişim bu arada ya.
How about some music now?
Şurayı tamamen boş verdim ben. Arabayı bırakmaya gelirken burayı bırakayım o zaman. Bütün her yere gideceğim. Oh no. Otopilot. Ha, otopilotu alabiliyorum. Dur otopilotu alayım. Dur. Buralara mı otopilotu alabiliyorum? Hızlı seyahat. Tamam şimdi çık. Şuraya hızlı seyahat ya da şuralara hızlı seyahat galiba yapabiliyorum. Tamam. Buraya hızlı seyahat yapamıyorum ama. Tamam şuradan gideyim ben. Sağ tarafa. Part-time polislik desem var.
أحمد محسن.
Ahmet'im olsun. Polislik adına ne yaptım ya? Ne dedim acaba? Bir tık kasmakta. Tamam sonunda bu eve bir şey bırakacağız. Posta. Ha, bizim evin yanı burası. Allah'ım Rabbim çok yavaşım. Şu yavaş bak, hızlı yürümesi bu.
Hey, Mom and Dad have new neighbors. Ziegler, huh?
Ziegler ha?
Don't think they ever mentioned them.
Çok şey, insanların bilgilerini şey yapıyorsun gibi. Onu yapma. Rabbim arabayı evin içine sokarak bırakacağım bundan sonra. Ben arabayı sürüşün için izliyorum zaten. Yayını yazıyı okumuyorum. Sarhoş gibi sürüyorsun. Ya çok kötüsün, farkında mısın? Bu ayıp bu yaptığın. Bayağı ayıp yani. Bu eve de sürekli bir şey geliyor ha. Biz sanki bu eve yine bıraktık. Aa, aynen kargo bıraktık. Şimdi de mektup gelmiş. Abla beni yakalama. Ya abla of git ya. Abla istemiyorum ya. Abla git, ben seni konuşmak istemiyorum.
Meryl, dear, so glad you could come by.
Meryl.
Oh, it's quite the emergency.
Komik sürmüyorum, normal sürüyorum. Ne oldu? Ne acil durumu var?
What's wrong, Miss Jenkins?
It's poor little Mortimer.
Ne oldu?
He's fallen ill, I think. One minute he was full of life, the next he, well, he just wasn't.
Yani veteriner değilim ama bence katatoni olmuş adeta. Katatoni ne ya? Veteriner değilim ama bana gayet iyi. Ben veteriner değilim. Hiçbir yorum yapmak istemiyorum bu konu hakkında. İyi gözüküyor dersem hayvana bir şey olmuş olursa ne olacak?
I mean, I'm not a vet, but he looks fine to me.
Postacıyız.
Well, fact is you're not a vet.
Veteriner. Evet ama katatoni olmuş adeta desek de saçma bir seçenekti. Bizim buradaki kargocu da yakın oturuyor. Akşamları getiriyor abi sen yabancı değilsin kardeşim deyip gülüyorum. <laughs> Keşke ya gerçi ama akşamları her zaman da iyi olmaz. Direkt yakında hemen bıraksa. Ha gelirken eve gelince getiriyor. Pardon malım ben biraz. Delirtiyor beni. Bir şey yok bir şey yok delirtmez.
Are you? Do you know who knows about animals, though?
Bu kadını hiç sevmedim.
Is Mr. Mackey. He runs the old bait shop by the lake. Could you take Mortimer to him?
Mortimer'ı götürebilir misin? Götürürüm götürürüm. Ben kedim var benim ablam o yüzden ben götürürüm.
Sure, I'll get right on it. Here, little kitty, come on.
Wonderful! Be nice to Meredith, Mortimer.
Aha adımı doğru söyledi. Adımı doğru söyledi.
Don't shed too much hair in her van now.
Adımı doğru söyledi. <laughs> Niye adımı doğru söyledi?
Bye, Miss Jenkins.
Bye, Meredith. See you soon, Mortimer.
Sabahları kargocuk, akşamları suçluları paketleyen süper kahramancılık. Niye öyle dedin şimdi ben? Bunu buraya bırakacağım değil mi? Arkaya bırakmayayım. Ha buradan da binebiliyormuşuz. Ben yerimi boşuna değiştiriyormuşum. Şu arkada bir yer var. Bu Miley Cyrus mu? Miley'nin sesi gibi. Bu kedi klonlayan evet. Bizi klonlamaz herhalde ya. Bu bir yoksa şey miydi? Bura ne? Adamların bahçeye bak be. Barbekü falan. Kedi elimde mi gezeceğim gerçekten her yeri? <laughs> Arkaya mı bırakmam lazım acaba? Kedi elimde olduğu için bırakamıyorum galiba. Şunu arkaya bırakacağım. Ama kediyi arkaya bırakmak biraz canilik değil mi ya? Ben yanıma koyardım kediyi. Ay. Favori filmimi alabilir misin? Hayvanı buraya bıraktım gerçekten. Hayvanı içeri bıraktım. Hayvanı arkaya koydum. Favori filmim... Ay arabaya binmek istememiştim. Favori filmim spesifik olarak çok film var ya. Favori böyle tek bir şey yok. Mesela ama Arabesk diye bir film var. Türk yapımı tabii ki. Aha yana gelmiş tamam. Ama arkadan alıyorum ne hikmetse. Şuradan döneceğim oraya. Önümde neresi var? Ha şurası var. Ben buraya bir ışınlandım gibi.
Kediyi götüreyim hem. Şu arkalara sonra veririm. Şöyle dönerek mi? Ya da şuraya verdim o zaman ya. Öndelermiş hemen. Arabesk şey filmi. Absürt komedi filmi. O çok güzel. Sonra Grand Budapest Hotel çok güzel. Son günlerde şeyi izledim. Cem mi? Lan adamın adı ne? Cem Yılmaz. Ha. Cem Yılmaz'ın son filmi neydi? Do Not Disturb. O çok hoşuma gitti. Yani en sevdiğim değil tabii ki. Ama güzeldi. Başka bilmiyorum. Şu an spesifik aklıma gelen yok herhalde. Şuraya postasını bırakalım. Niye bunlar aynı? Değilmiş. Aa, kartpostallı bir şey koyduk. Keşke jingle jingle olsaydı burası ya. Jingle jingle olmasını çok istemiştim.
Same handwriting as the one I delivered next door. I'm guessing party invitations?
<gasps> Bize parti davetiyesi gelmedi. Bizden nefret mi ediyorlar? Galiba. Yanlış yerden girdik arabaya, haberin olsun. Bu arada arabayı sarhoş gibi sürmüyorum. Teşekkürler. Sadece kontrollü kullanmaya çalışıyorum. Ne? Bu ne? Buraya mı bırakacağım kargoyu? Evet. İn. İnanmak istemiyorum öyle sürdün. Abi öyle sürmüyorum çünkü. Bir dakika, bura ne? Dur, ona bakmadım. Buna bakmadım. Ona bakmam lazım. Main Station'da tek bir tane var. Ha tamam, Main Station'da tek varmış. Bunu alalım. Yine burada bir konuşma bekliyor bizi galiba. The Flick Shack. Film şeysi. Aa, bizim radyoyla aynı şey çalıyor. Radyoyu mu açtın ablam?
Welcome to the Flick Shack. How can I help you?
Flick Shack.
Got a package for you, ma'am.
Aa, buradan bir şeyler alalım.
Hold on, you're our new postal worker? Talk about not looking the part.
Ne? Bu bir iltifat mı? Ablam ne dedi? Bu iş bir insana bu kadar yakışmaz dedi. Ne alaka?
<laughs> Is that a compliment?
Trust me, it definitely is.
Kesinlikle iltifat, güven bana.
Well, thank you then.
Video dükkanıymış. Oyun var mı?
Name's Meredith, by the way. Meredith Weiss.
Angie Eastman. So, what brings you to Providence Oaks?
Providence Oaks. Eskiden burada yaşardım. Sonra burada yaşamaz oldum ama şimdi yine buradayım.
Burada büyüdüm. Babama bir iyilik yapmak için geri döndüm. Babama iyilik yapmak için geri döndüm. Geri döneceğim evime yani.
Grew up here, and now I'm back to do my dad a favor.
Tamam, o zaman anladık. Babasına iyilik yapıyormuş.
Ah, I myself have been here for 6 years.
Diğer seçeneği seçseydin keşke.
And what brings you here?
Neden?
Didn't grow up here, came to do myself a favor.
Touche, Mrs. Eastman.
Touche.
Miss.
Kötü bir şey demedi ama bize. Hayalindeki iş film kaset dükkanı açmak mıydı?
So your dream was to rent out videotapes?
<laughs> Sor, merak ettim.
Not a dream, per se. More like a vision.
Vizyon. Ne?
Figured in a sleepy town like this, people don't have much to do anyways. Might as well watch a flick, right?
Ha, doğru, mantıklı. <laughs> Elinde sürüyle film varmış yalnız. Manzaranın keyfini çıkarmadıkları zaman tabii. Yani bu güzel bir şeydir herhalde.
Well, other than enjoy the scenery.
Scenery schmenery. Why stare at a boring lake when you can go to outer space and watch the Death Star get blown up?
Ölüm yıldızı.
Maybe I should watch more movies. Well, it was nice meeting you, Miss Eastman.
Kız bir gıcık gibi de değil gibi de hiçbir şey anlamadım ama iyi yapmaya çalışıyor her şey gibi.
Call me Angie. And here, someone just returned this, and it should be right up your alley.
Bana mı satacaksın?
Postman always rings twice?
Bu fazla nokta atışı olmadı mı sence? Tam benlik bir espri anlayışın var. Ben hiç gülmüyorum. Niye böyle aptal aptal espriler yapıyor çözemedim.
Little on the nose, don't you think?
Well, I don't know anything else about you, Mrs. Temporary Postal Worker.
<laughs> Miss. But touche, Angie.
Ne tuşesi ya? Zaman usta.
All right. I'll check it out if I have the time.
Take your time. This isn't exactly the most popular flick in the shack. And there's plenty of choice regardless.
Kızım mal mısın ya?
Okay. Well, it was nice meeting you, Miss Angie.
Nice falan değildi.
Same here, Miss Meredith.
Nice falan değildi. Kız boş yaptı sürekli. Ben delilendim bu kıza. Eteğe bak. Eteğe bak. Eteğe bak. Bu nasıl bir tip? Bu nasıl bir tip? Ne giydin sen altına? Şey bu piknik örtüsü. İnanılmaz. Postacı kapıyı ilk kere çalar. <laughs> I choose violence. Bir şey yapamadım ama tatsız kızı. Yani ben sana ne yaptım be? Allah Allah, manyak herif. Posta kutun nerede ablam? Heh, tamam. Şu ara sahne olmasa ya insem hemen arabadan ya. Niye öyle bir ara sahne var ki?
Ama şükür buna yorum yapmadım. <laughs> Herkesin davetiyesinin, ay, mektubuna, postasına bir yorum yapıyorum. Ben diyorum bizim masa örtüsü nerede? İşte kız almış. Onu etek yapmış. Teşekkürler. Gerçekten çok kötü giyinmiş bu arada. Kargo. 402 Pine Street. Kozalak Street'i. Şu. Aa, güzel bir paket gelmiş bana. Ne paket acaba? <laughs> Victoria's Secret paketi bu arada. Ablam evlisin ama ayıp oluyor. Sana bir paket gelmiş. Sevgilin galiba. Bıraktım buraya.
Commander Grace, we have established communication with ground control.
Bırakamadım. Püh. Ne?
How do you wish to proceed?
Tell him we've landed the rocket.
Ha, bir an korktum.
Ground control, we have landed the rocket.
Çocuğuyla konuşuyormuş. <laughs>
We will now begin our experiments.
Ablam kapıyı çaldım ama. Bir açsaydın.
Package for the Evans family?
Just a minute, Commander Grace. Permission to explore?
Permission granted.
Ablam seni mi bekleyeceğim? Konuşamadım.
Yep, we're the Evans family. Could I just take that real quick? I'm kind of in the middle of a lunar landing.
Sure.
Çok tatlı bu arada.
Here you go. Nice helmet, by the way.
Why, thank you. I actually modeled it on the Apollo 11 crew outfit. Wait, what?
Tanıdı beni.
Meredith?
Buzz Aldrin. Eyvah yakalandık.
Buzz Aldrin? I'm sorry. Who are you?
Oo, değil miymiş?
For real? You don't recognize your old best friend when you see her?
Wait a minute.
Eyvah yakalandım deseydim keşke.
Kay?
Ha tamam, yüzünü çıkarınca.
Great. And now I busted my colander.
<laughs> Yüzünü çıkarınca.
I knew opening the door in this thing was a bad idea.
Pardon, kafanda şu süzgeç şeysiyle çıkaramadım. Vay, seni burada göreceğimi düşünmezdim hiç. Niye düşünmez? De düşünmezdim.
Wow, I didn't expect to see you here.
That makes two of us.
Got me there.
Bunca yıl böyle boş boş espriler yapmayalım. Ha, Evans. Aa, soyadı değişmiş.
You're Kay Evans now?
Ondan bahsedelim.
Don't sound so surprised. But yes, I married Barry Evans.
Barry Evans.
I'm sure you remember our high school star quarterback.
Lisemizin yıldız oyun oyuncusu.
Mom!
Be right there, Commander Grace. Scanning for alien life forms. That's my little scientist back there.
Scooby-Doo, Scooby-Doo.
She's crazy about space travel, as you may have guessed, even after the whole Challenger thing.
Challenger felaketi ne? Kurucu Barry ile evlendim ve çocukların oldu. Ay, hiç haberim yoktu. Ne güzel bir hayat kurmuşsun. Sevindim senin adına. Bunu değil.
Sounds like you're doing great.
Biraz aptal seçeneklerim var gibi.
I'm happy for you.
Well, obviously a lot can happen in 22 years. So,
Time flies.
So I heard you were back in town for a while. From Maureen.
Ablam biliyorsan niye bu kadar çok şaşırdın?
That's right. I ran into her yesterday at the diner.
Mutfakta yangın çıktı. Stan amcayı kaçırdım herhalde. Stan amcayı kaçırdım herhalde.
Your Uncle Stan wasn't there, unfortunately. I must have just missed him.
Nope. It's Moe's Diner now. Like I said, a lot of things happened while you were away. Also, I work there now.
Aa.
At the diner.
Sen de aile mesleğini sürdürüyorsun demek. Sen bunun babası falan mı? Öğrendiklerimizi birbirimize anlatacak. Bu harika, bir ara uğrarım belki yanına.
That's great. Maybe I'll drop by sometime.
Yeah, we'll see.
Ay kadın hiç mutsuz.
Ready for liftoff!
Listen, I'm sorry, but I don't really have time for this right now.
Kadın çok mutsuz oldu.
Can't get stuck on the moon on my own, and I have to get ready for work.
Kadın çok mutsuz oldu. Seçeneklerim o kadar kötü değildi aslında.
See you around, Em.
Niye bu kadar mutsuz oldu ki anlamadım.
Good to see you, Kay. Evans! <laughs>
Commander Grace, hold up! You'll never guess what I just found.
Zorlama gülüş dedi değil mi?
You can say that again.
Kadın niye bu kadar mutsuz oldu? Biz niye sevinmedik falan? Hani eski arkadaşımızı gördük. Başta kadın çok sevinmişti. Kötü seçenekler mi seçtim ya? Of Allah'ım of. Bir işi de düzgün yapayım. Ben bir daha şuraya ışınlandım. Oradan gideyim. Tamam, şu anda ters durmaktayım. Onu bir düzeltelim. Artık şu kediyi bir götüreyim veterinere. Ne oldu kediye acaba? Ne yaptı kadın ya? Kötü bir şey yapmıştır. Klonlarken hayvanın. Bu kasabada usta herkesin zorlama gülümseyin. Evet bu arada, evet. Herkes bir zorlama bir şey gülüyor. Arkasından kötü bir hikaye çıkacak mı acaba? <clears throat> Keşke içeri doğru arabayı soksam çünkü kesin... <laughs> Allah'ım yürümek çok zor. Kadın çok yavaş yürüyor. İçim çıkrandı. Kahve molası. Yani bu yayın izleyeceğin <clears throat> anlamına geliyor değil mi? Benim sesim oraya gidiyor. Dur ben de kahve molası vereyim. Hop. Suya Hanım benim kargom vardı. 3 iş gününde gelecekti ama. Ben bu arada kargocularla çok sorun yaşıyorum biliyor musunuz? Size anlatsam kriz geçirirsiniz hatta bir tanesini. O yüzden oyun sonrasında size anlatayım. Ufak çapta kriz geçirin. Buradan mı giriyorum? Yok, alakası yok. Üstten giriyoruz. Benim postacı hikayesi vardı ya, kargocu hikayesi. O ilerledi de. Ay kaç tane kapısı var buranın ya? Allah Allah, kadın zaten yavaş yürüyor. Shift basıyorum. Shift basılmış hali bu. Yup.
Bura balıkçı. Ben balıkçıya mı geldim? Yo, burası işte. Abim ha tamam.
Mr. Mackey, I know you're closed, but
Koşma tuşu hayır hayır yok.
What?
I'm Meredith Weiss.
Yeah, Meredith Weiss. Thomas Kid.
Bakarız şimdi ayarlardan, yok yani.
I remember you running around the lake when you were yay high, getting into all sorts of trouble.
Niye hızlı yürüme ve koşma tuşu koysunlar ekstra?
What can I do you for?
Mildred Jenkins tells me you know a lot about animals, and, well,
<laughs>
Oh, hi there, little fellow. What's your name?
Bunny yapsana ne olacak gibi.
apparently it's Mortimer.
Well, pleased to meet you, Mort. He's a little sluggish. Has Millie been feeding him cupcakes again?
Halsiz. Cupcake mi veriyor? Geri zekalı ya. Cupcake mi yedirmemiştir umarım. Çok da kötü olmuyor. Yedirmiştir ondan beklenir falan. <laughs>
Cupcakes? I hope not.
<sighs> Leave him with me. I'll put him on a diet today.
Hatta oltaya gelirse bir balık tutarım belki.
Maybe even catch him a fish if they're biting. With any luck, he should be up and running in the morning.
Bir de yarın bunu alıp geri götüreceğiz. Umarım öyle olur. Teşekkür ederim. Bu arada nasılsınız?
Thank you, sir.
Sorarım bir nasılmış.
By the way, how are you?
I'm fine, I'm fine. You go back to running around that lake, Miss Weiss.
Okay. Bye, Mr. Mackey. Bye, Mortimer.
Herkes beni kovmaya çalışıyor gibi bir his var içimde. Bu arada harbiden biz diyemiyoruz. Kadın kediye cupcake yedirmiş. Kedilerin şekerli yememesi gerekiyor diye biliyorum. Ne sebebini unuttum ama yememesi gerekiyordu. Gerekiyor idi. Ben şuraya şeyi bıraktım, onu kaldırayım. Tamam. Kadın inanılmaz gerçek uyuz gibi yürüyor ya. Gerçek uyuz ya. Bakın ayarları göstereyim bu arada size. Oynanış değil, kontroller. Bakın shift hızlı yürü. Hızlan yürü aynı şey. Bakın. Yok. Aa, ajanda. Ajanda dediği şey ne? Neyle bakıyorum? Tabla. Aa. Aa. Yarın için şey yazmışım. Postacıyı kapıyı 2 kere çalar. Bugün onu izle diye not düşmüşüm kendime. Keşke ben onu izlemeyeceğim bu arada. Niye izleyeyim ki ya? Kadın dalga geçti. Bir de izle diyoruz. Biz de biraz malız galiba. Ya da mal sandı bizi. Ben ışınlanabileceğim bir yer var mı bu arada? Buraya şuradan gideyim madem. Ya sürekli ters bırakıyorum.
Bir saattir aynı şarkıyı dinliyoruz değil mi biz? Radyoyu kapattım, bir daha açtım. Bütün kasaba Midsommar ve Get Out tipi bir kültün içindeymiş ve bizi de yeni kurban olarak seçmişler desem. Umarım bunu şeyi bilerek, oyunu bilerek söylemiyorsundur. Öyleyse biraz wow. <laughs> Tırstım.
Used to think our Spanner Dam was just as big and famous as Hoover Dam.
Ay, ay. Aşağı düşüyordum.
Then I visited Hoover Dam.
Etrafa bakmak isterken aşağı düşüp ölüyordum. İnanılmaz. Ay pardon. Ben ölmemeye çalışıyorum da araba kullanırken. <laughs> Bura ne? Şuraya gideyim yoksa ben bu kadının yürüyüşünü çekemeyeceğim. Ay yanlış yer, yanlış yer. Az ilerisiymiş ya. Of. Araba kullanmak çok zor. Bunu söylemiş miydim? Ok tuşlarına basıyor olsanız da zor. Ha, girişi buradaymış sadece. Buraya bırakacakmışız. Neyse tamam, iyi, burası girişi ise daha iyi. Sonra niye kargo kırık geldi? Bir şey yapmadım. <laughs> Sadece baraja doğru düşecektim. Son paketimizi aldık bugünlük. Rabbim. Aa, paket alamadım mı ben? Paket alamadım galiba. Elimde paket yok. Alamamışım. Tamam. Bir de bunu taşırken daha yavaş yürürse. Ha, tamam. Yavaş yürümüyor şükür. <laughs> Paketi aldım sandım bir an. Tuşa doğru basmıştım ama olmadı. Motelin paketi. Merhaba resepsiyonist bey.
Hello, sir. Parcel for you.
Oyun oynuyor. Peki. September 1986 mı? Aa bir dakika, şurada da yazıyordur ki. Merhaba, kimse yok mu? Posta geldi. Umarım sizi rahatsız etmiyorum değil mi? Size paket var. Bunu diyeyim.
I hope I'm not disturbing, but here's a parcel for you.
One minute, I'm busy.
Ay gerizekalı. Paket teslim alsana gitsem artık. Neyse, iyi davranacağım, iyi davranacağım. Bir şey yok, bir şey yok.
Okay, sir.
Biz de biliyoruz oyun oynayanın halinden.
Is that a parcel for me?
Anlıyoruz. Yok koca ya.
Yes, sir.
Rabbim ya.
Oregon Trail Motel.
You can just put it on the counter.
Bir saat önce söyleseydin bunu, gerizekalı. Peki günler, rica ederim, ne demek.
All right. Have a nice day.
Gerçekten adamın oyun oynayışını izledik. 1980 kaç? Burada yazıyor mu? Yazmıyor. 1986 herhalde. Ya da 8. Abim tamam, dışarı geliyor ses artık. Bugün işimiz bitti mi? Evet, posta ofisine dön. Yakına ışınlanayım. Arabaya binip. Arabaya binmeden ışınlanabiliyor muydum acaba? At kafasına kutuyu. İyi davranmayı tercih ediyorum. Az kalacağız burada, insanları bir delirtmeyelim. Aa, bu arada ben bir şeylere gittikçe mi açılıyor şeyleri? Konumları? Sanki öyle. Hızlı seyahat olayı güzel olmuş bu arada, sadece belli yerler ama o da güzel. Yoksa her tarafa giderdik zaten. Bazı yerler cidden çok uzak çünkü ve ben böyle araba sürerken oralara gitmek <laughs> biraz sıkıntılı olabilir. Ama seni ezemiyoruz bu duruma, çok üzgünüm ama. Şimdi evde herhalde direkt ışınlanarak orada başlıyoruz. Ve Malikanesi çarşamba akşamı. Sürekli bir telefonla başlıyor gecemiz. Sürekli birileriyle konuşuyoruz.
Meredith, hi.
Yine Steve. Salla beni, sal çocuk.
Oh, hi, Steve. How are you?
Busy as two peas. Added 87 is really getting there. Hey, listen, you've got plenty of time, right?
Hayır. Yok. Yani ama iyi bir değişiklik oldu bana. Evet, buralarda yapacak pek bir şey.
I guess, but that's nice for a change.
<sighs>
Awesome, I need a favor.
Hayır isteme.
I sent a bunch of files your way. It's the retail pitch for Added 87.
Hayır.
It's good, but not great.
Hayır.
It needs your magic.
Ben şu an 2 haftalık bir şeydeyim.
Do you think you can add it?
Hayır.
Huh?
Hayır. Editleyemem. Güzel deneme Steve. Ne zaman ya? Bilmem ki kaç sayfadan bahsediyoruz şu an. Abi ikisi de ama ok diyor bunların. İkisi de kabul ediyor. Ben kabul etmeyeceğim. 2 hafta ben burada çalışmamak için buradayım ve bana iş kitlemeye çalışıyor bu herif. Güzel deneme Steve. Ne zamana lazım? Bilmem ki kaç sayfadan bahsediyoruz şu an. Hangisini seçeyim? Bir fikriniz var mı? Bilemedim çünkü ikisi de aynı şeye çıkıyor yani. Güzel deneme diyeyim de en azından anladığım şey yapsın.
<laughs> Nice one, Steve. When will the files arrive, and when do you need the feedback?
Ah, well, it should arrive tomorrow, and I need it yesterday.
Yarın elinde olur mutlaka. Daha dünden lazımdı aslında.
I could just send it to your post office, right?
Hoş geldin Eren. Hello. Aynen kesin gelir öyle. Ay ne dedi? Adam ne dedi en son? Aynen kesin gelir öyle herhalde. Ne dedi ya adam bana?
Yep, can't miss.
Awesome. Mail it back to me as soon as possible. Priority mail. Thanks so much.
Ha.
Oh, I gotta run.
Bana işi kitledi, deadline'ı da
Okay, Steve.
Oh, one final thing.
verdi.
Now let this marinate. <clears throat> Add it 87. Add anything you like. It's fancy, right? Yeah, don't tell me now.
Iy, Steve sen biraz weak bir adamsın ya.
I gotta get. Bye.
Bulduğu slogana bak. Harbiden of.
Aptal herif ya. Evde kaldı. Haydi şu filmi izleyeyim. <laughs> Merak ettim.
All right, well, let's watch this.
Kadın beleş verdi herhalde bunu. Beleş verdiyse en azından bir denenir. Selam. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın ve abone olmayı da aynı şekilde. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.